Tabii malumunuz olduğu üzere Maltepe Spor Kulübü denince <clears throat> Maltepe Spor Kulübümüzün en önemli, gerçek ve tek sorunlarından biri. Yönetimsel anlayışı sorunlarımızı bir tarafa koyduğumuz an itibariyle inşallah onu bugün bu salondan çıktığımız an itibariyle yeni süreci hep birlikte inşa edeceğiz. Az önce de ifade ettiğim gibi sorumluluğunun bilincinde Maltepe Spor'un derdiyle dertlenen, Maltepe Spor'u gönlünde hisseden isimlerle yeni süreci inşa edeceğiz. Tabii Maltepespor'un bir diğer en önemli hadisesi, sorunu, meselesi Maltepespor'umuzun tesis sorunları. Maltepespor'umuzun tesis sorunlarıyla alakalı çok çok yetkili isimlerden hem de kamuoyunun önünde bu sorunun giderileceği, hatta hangi yöntemlerle nasıl giderileceği noktasında detaylandırarak çözüleceğiyle alakalı sözler duyduk. Tabii bu verilen sözler bugüne kadar maalesef yerine getirilemedi. Gelmedi. Tabii aslında bunun herkesin bildiği, hepimizin bildiği, Maltepe'de yaşayan herkesin bildiği tek gerçek, tek bir nedeni var. Onun da nedenini burada açıklamakta bir bahis görmüyorum. Çünkü ben bugüne kadar süreçte Maltepe Spor Kulübü'nü yönetirken arkadaşlarımızla birlikte bir siyasal organizasyon gibi hareket etmedik. Tüm yapılara, tüm siyasi görüşlere Maltepe Spor, ya bizim işimiz sadece spordu. Görevimiz sadece Maltepe Spor'a hizmet etmekti. Biz de bu doğrultuda hareket ettik. Siyasal bir yapı gibi Maltepe Spor'u işte belirli yerlere işte yıpratmak, işte onlara karşı bir sopa durumunda olmak, onlara karşı bir pazarlık unsuru gibi hareket etmekten imtina ettik. Bize de yakışmaz. Biz hangi makamdaysak, hangi görevdeysek oranın gereği neyse o doğrultuda hareket ederiz. Şimdi bu verilen sözlerin neden yerine getiremediğiyle ilgili konuya geçecektim. Burayı söylemem gerekti. Tabii bu verilen sözlerin yerine getirilmemesinin sebebi bizim Türk milliyetçisi oluşumuzdur. Biz birileri gibi FETÖ evlerinde, abilerin, ablaların dizlerinin dibinde maklube yemediğimiz için ülkü ocaklarının teçhizatından geçip Milliyetçi Hareket Partisi'nde önce ülkem ve milletim dediğimiz için liderimiz Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin evladı olduğumuz için biz bugüne kadar yaşadığımız bu süreçleri yaşadık. Bunu zaten bütün bir Maltepe biliyor. Ben de Can Ildırı olarak şimdi buradan bir kez daha ilan ediyorum. Şimdi biz şahsımı herkes yakinen tanıyor. Bugüne kadar duruşumuz ortada, mücadelemiz ortada. Neyi yapabileceğimizi, ne yapamayacağımızı da herhalde bu zamana kadarki süreçte de analiz etti. Kendi zihninde de bir karar verdi diye düşünüyorum. Arkadaşlar, birileri var, yaşlı başlı insanların, canlarıyla uğraşan insanların, canlarının derdinde olan insanların malına mülküne hesap yapıyor. Oradan şovmenlik yapıp hayır işlerine öncülük ettiğini imajını Maltepe'de oturtmaya çalışıyor. Birileri de var, çoluğunun çocuğunun rızkını, ailesinin ekmeğini. Mesela bizim Uğur Başkan kalkıyor, diyalizden çıkıyor, Maltepe Spor'la ilgili bütün meselelerle tek tek ilgileniyor. Erdi Başkanım yine öyle, Ufuk Hocam yine Allah razı olsun öyle. İsmini sayamadığım birçok isim var. Bu insanların her biri Maltepe Spor'a kimisi vaktiyle, kimisi de nakdiyle. Ben bunu çok kıymetli bir büyüğümüzden duymuştum daha önce. Buralarda insanlar vaktiyle veya nakdiyle destek olmayacaksa zaten olmasının da bir anlamı yok. Şimdi bir yapı böyle, diğer yapı da öyle. Şimdi birileri istiyor ki Maltepe'de işte diğer bahsettiğim isimler, arkadaşlar işte ön plana çıksın. Bunlar vitrinde oluşsun. Çünkü onlar birilerinin abiliğini, ablalığını kabul ediyor durumda. Ama bizim yetiştirilme tarzımız bugüne kadar ailemizden de öğrendiğimiz boyun eğmek bizim hayatımızın hiçbir alanında yok.
Ya oluruz ya oluruz. Başka yolu yok. Bir işe girdiğimiz an itibariyle o işle alakalı ya başarı elde ederiz ya başarı elde ederiz. Maltepe'de bugüne kadar birçok isim işte bizim başarısızlığımızla ilgili girdiğimiz bütün alanlarla alakalı. Şimdi sahada da işte o uzantıları, işte az önce bahsettiğim o modellerden işte onları yürütmeye çalışan onların ağababaları, baronları işte tezviratlar yayıyorlar. Efendim işte az önce değindiğim gibi işte siyasal görüşümüzle alakalı. Efendim ya ne yapalım yani biz şimdi ülkücü olmadık arkadaşlar, ülkücü doğduk. Sonradan olmadık. Yani şimdi burada diğer siyasi görüşlerden tabii ki arkadaşlarımız da var. Onların beni daha iyi anlıyor olması lazım. Hele ki kendi davasıyla birlikte doğan isimler için söylüyorum. Şimdi beni onlar daha iyi anlıyor. Ben biliyorum. Ben az söyleyebiliyorum şu an bulunduğum alandan. Anlatabildim mi? Ben az söylüyorum, onlar çok anlıyor. Doğru olan da zaten doğru anlar. Maltepe Spor Kulübü, Maltepe Spor Kulübü'dür arkadaşlar. Biz de Maltepe Spor Kulübü Başkanlığı'na Maltepe Spor Kulübü Başkanı gibi yönetiyoruz. Bir siyasal organizasyon şeklinde hareket eden bir yapı değiliz arkadaşlar. Asi dramalı arkadaşlarımızın birçok bölümünün siyasal görüşü, siyasal işte üyelikleri ortada. Bugüne kadar sorsunlar bu tezahüratları yapan arkadaşlar. Biz bu kardeşlerimize karşı yaklaşımımız nasıl? İçimizde bulunan diğer siyasi renklere karşı yaklaşımımız nasıl? Kim çağırdı, nereye gitmedik? Kim davet etti, nerede olmadık? Kim gelmek istedi de biz kucak açmadık? Ama nedir? Efendim, Maltepe Spor Kulübü. Hani darbeden sonra denmişti ya, bizim çocuklar başardı denmişti. Onların dertleri işte onların çocuklar başaramıyor. Maltepe'nin evlatları başarıyor burada. Maltepe'nin evlatları yönetiyor burada. Bunların dertleri bu. Biz Cenab-ı Allah'ın izniyle bugüne kadar meydanı bunlara bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayız. Benim şahsımla ilgili bir takım işte tezahüratlar, işte bu sadece Allah'a şükürler olsun bu arada hani siyasi görüşümüzle alakalı, siyasi duruşumuzla alakalı sadece bir takım şeyler söylüyor. Ama ben konuşmaya başlarsam abilerinden ablalarına, ağalarından paşalarına kimseye ortalığı meydanı bırakmam, sokağa çıkamayacak hale de gelirler. Bizim elimiz boş değil. Biz de buralarda bedavadan yaşamadık. Anlatabildim mi?
Muhataplarının biyolojik ömürleri de şahsımla mücadele etmeye yine yetmez. Cenab-ı Allah tabii ki kimin ne zaman bu dünyadan göçüp gideceğini bilir ama az önce de ifade ettiğim gibi muhtemelen biyolojik ömürleri şahsımla mücadele etmeye yetmeyecektir. Bugün ellerini öpmeye razı olanlar yarın etrafımızda işte nasıl o kapıyı açar da buraya geçeriz diye işte eşimize, dostumuza rica minnet, hatır gönül koyacak isimlerdir. Ama merak etmesinler, bizim hafızamız iyidir. Gün saati geldi mi tüm kapıları onlara hangi dostumuz da gelirse gelsinler sonuna kadar kapatacağız. Şimdi <clears throat> bu Maltepespor'un tesis meselesine girmeden önce tabii buraya girmek zorunda kaldık. Çünkü bununla ilgili de bir takım söylentiler var. Maltepespor'un şahsımın siyasi duruşuyla alakalı bir yalnızlaştırılmaya, ötekileştirilmeye dönük bir durumu var. Buna cevap vermem gerekti. Buna cevap vermeden geçemezdik. Çünkü ben sürekli biliyorsunuz sosyal medya hesaplarımdan ona yazayım cevap vereyim, buna yazayım cevap vereyim gibi bir durumda değilim. Benim tarzıma uygun işler değil. Ama burası bir aile meclisi. Burada bunu sizlerin huzurunda paylaşmak durumunda kaldım. Yoksa beni tanıyan tanıyor, beni bilen biliyor. Benim ne AK Parti'ye gönül vermiş kardeşlerimizle, ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle, ne de diğer siyasi partilere gönül vermiş, vatanını, milletine düşmanlık etmeyen hiç kimseyle bizim bir karşıtlığımız olamaz arkadaşlar. Zaten bilen biliyor, tanıyan tanıyor. Şimdi malumunuz olduğu üzere tabii <clears throat> daha önce bu salonda yanılmıyorsam bir önceki kongrede şöyle bir ifadede bulunmuştum. Başıbüyük Spor Kulübü ile bir anlaşma haline geçtik. Allah nasip ederse oradaki bir takım eksiklikleri giderdikten sonra Maltepe Spor Kulübü önümüzdeki sürece, yani ihtiyaç duyduğu tesis sorunu en azından kalıcı bir sorun çözüm üretilene kadar orada bir şekilde halledeceğiz diye düşünmüştük ama maalesef orada da biraz işler istenilen halde gidemedi. Şundan sebep, biz tabi oraya ciddi bir yatırım yaptık. Maltepe Spor Kulübümüzün altyapıları yine orada oynuyor. A takımımızda Allah razı olsun Behram Başkan burada yok ama Ülsü Spor Kulübü'nden Asım Kara stadını Maltepe Spor'a antrenmanlar noktasında açtılar. Gün içinde olduğu için aslında orada da biraz zorluk yaşamıyoruz. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu sorunu ortadan kaldırmak için Maltepe'de Yönetimsel anlamda sorumluluk sahibi olan isimlerin artık eline taşın altına koyma zamanı bence geldi. Çünkü gerçekten alarm veriyor. Bakın Gülsuyu Stadı'nın, yani Gülsuyu Stadı diyorum, Asım Kara ismi alışkanlık olduğu için herkes de ben de Gülsuyu diyorum. Asım Kara Stadı kapasitesi belli. Hali durumu ortada. Zemine desek oranın da zemini çok iyi sayılmaz. Değişme zamanı geldi. Bu yoğunluğa rağmen böyle